Merhaba arkadaşlar. Teknolojik teknik nokta com'a hoş geldiniz. Yine bir teknik eğitim videosu ile karşınızdayız. Bugün size H P ProBook modelinin ekran değişimini anlatacağım. Daha önce videolarımızda birkaç bilgisayarın da laptopun da ekranı değişmiştik. O yüzden size kolaylık olsun diye, zamanınızı almayayım diye ekranı ben söktüm. Takarken zaten nasıl söküleceğine dair bilginiz var. Baştan hatırlatmak istiyorum. Bu videoları biz siz fikir sahibi olun diye çekiyoruz. Ee, eğer teknik bilginiz yoksa veya buna yatkın bir el beceriniz yoksa bilgisayarınızda kalıcı hasarlar verebilirsiniz. O yüzden e, size tavsiyem sitemizde bulunan sponsorlardan veya bildiğiniz, güvendiğiniz bir bilgisayarcıya bunu yaptırmanız. Bizim amacımız e, bu konuda teknik elemanlar yetiştirmek. İnsanlara e, hiçbir ücret karşı hiçbir ücret gütmeden e, iyi kötü e, size faydamız olmasını istiyoruz. Şimdi e, şu, şimdi baş şimdi başlayalım. Şu kamera kablosu kamera kablosu var. Onu çıkaralım. Bu ekran kablosu. Ekranın e, monitör ekranın girdiği kablo, onu çıkarıyoruz hafifçe. Dikkat etmemiz gerekiyor. Orada bağlantıları koparmayalım. Bu yapışkanları yavaş yavaş söküyoruz ve ekranımızı ayırıyoruz. Ekranımızı ayırdıktan sonra e, yeni ekranı yeni ekranı alıyoruz. E, şu Don't Touch yazan kısımlara asla dokunmuyoruz. E, ekranın elektronik devreleri oradan geçiyor. Herhangi bir dokunmada, ezmede e, yeni ekrana da zarar verebiliriz. Gördüğünüz gibi aynı ekran. E, tekrar e, bağlantı kablomuzu alıyoruz. Yine çok incitmeden yavaş bir şekilde ekranın e, kabloyu geçiriyoruz. Biraz zorlanabilirsiniz. Biz her gün böyle her gün söküp taktığımız halde yine biz de biraz yavaş yavaş incitmeden yapıyoruz. O e, gri olan bantlar zaten yapışkanlı. Yavaş yavaş yapışkanı yapıştırıyoruz. Ekranımızı şöyle bir hafif, bak şu ekranın kameraya giren kısmını da oraya sabitliyoruz. Şimdi ekranı takacağız. O gördüğünüz vidalar ekranı sola sağa attığımız vidalar. Ekranı sabitlemek için kullanacağız.
Teknoloji teknik nokta com olarak uzun süredir sizlere eğitim videoları sunuyoruz. Bizim tek sizden talebimiz videolarımızı beğendiyseniz YouTube'dan paylaşmanız. Bu öndeki şeffaf ekran, şeffaf koruyucuyu şu anlık çıkarmıyoruz. E, elimize ekran elimizden kirlenmesin diye. Sağ ve sol menteşele, sol ve sol menteşelerden e, vidaları atıyoruz. Önce ekranı sabitliyoruz sol ve sağ menteşelere. Bunu kullanırken mıknatıslı bir tornavida kullanmanızda fayda var. Yoksa ufak vidalar düşer, çıkar. Ekran içi, e, bilgisayarın arka tarafına kaçar, arka tarafına kaçar. Bilgisayarın arka tarafına kaçar. E, sizi zora sokar. Evet, sol üst menteşenin vidasını atalım. Attık. Ee, biz size akıl veriyoruz ama bizim vidalarda düşüyor. Mıknat-, tornavidanın da mıknatısı bitmiş herhalde. Evet, sağ üst tarafa atıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken, e, menteşeler ince olduğu için fazla zorlamamak. Hassas, has, hassas, hassas malzeme olduğu için, e, menteşeyi kırmayalım. Yine daha önce bahset, yine daha önce Yine daha önce de bahsettiğim gibi teknik bilgi burada çok önemli. Ee, burada yaparken sert davranırsanız, e, o demir parçaları var menteşenin devamında. O demir parçalarını kırarsınız. O da piyasada yaklaşık yüz yüz elli, o da yüz yüz elli gibi, yüz elli, yüz, yüz elli gibi bir maliyete neden oluyor. Evet, e, vidalarımızı attık. Şimdi arka kapağı, şimdi arka kapağı, şimdi arka kapağı takacağız. Burada bir vida daha kalmış. Onu da atalım. Sağ tarafta bir vida. Evet. Arka kapağı yavaşça oturtuyoruz. Evet, yavaşça oturtuyoruz. Ee, ProBook, H P ProBook modellerinde, e, kamera kablosu sırttan geliyor. Onu şu şekilde yavaşça kamerayı da bozmadan, incitmeden takıyoruz. Biraz zorlanabilirsiniz. Dediğim gibi bu işlerde biraz narin olmak lazım. Biraz da kaba olmak lazım. Daha önce ekranı sökerken çatır çutur söküyorduk. Bu ayarı iyi sağlamak lazım. Evet, kamera kablosunu takalım. Kamera kablosunu taktıktan sonra ekranı sabitleyeceğiz. Evet, o ufak yapışkanla da kamera, e, sallanmasın. Gerçi vida attıktan sonra sallanmıyordu, her ihtimale karşı sallanmasın diye Yapıştırıyoruz. Notebook aslında e, aslında toplaması sökmesi kolay bir cihaz modeli. Yani normal P C'lerden daha çok insana zevk veriyor. Ama dediğim gibi biraz narin olmak lazım. Evet, ön çerçeveyi de o şekilde oturtacağız sisteme. Kontrol yapalım. İyice kapağın, arka kapağın, ekran arka kapağının iyice oturduğuna emin olalım. Oturduktan sonra sağ köşedeki vidayı atmaya başlayalım. Sağ köşede menteşe ile kapağı birbirine sabitleyen vida var. Aynı şekilde solda ve altta iki tane vida var. Sağ vidayı attık. Sol vidaya da atalım. Dediğim gibi bizim tornavidanın da işi bitmiş herhalde. Evet. Sol vidayı da atıyoruz. Dediğim gibi hani böyle yaparken iyice oturtturalım. Oturtturmadığımız zaman ee, ön çerçeveyi taktığımızda e, oturmamış, yani oturmamış görünümü olacak doğal olarak. Kaba duracak. Ondan daha öte yana belli bir süre sonra bu kapı aç kapı aç kapı aç kapı yapı yapa vida yuvaları, gerek vida yuvaları gerek menteşe yuvaları hasar görmeye başlayacak. Bakın dikkat ederseniz hep böyle arkadan tutup vidayı sıkıyorum. Ee, veya defalarca kontrol ediyorum ki bir daha geri dönme işi olmasın. Laptopu ne kadar sök tak sök tak yaparsak o kadar e, vida yuvaları yıpranır. Belli süre sonra zaten e, kırılır. İşte arka kapağı, ön kapağı değişmek zorunda kalırsınız ki bu arka kapaklar, ön kapaklar piyasada gerçekten ciddi maliyetler içinde. Plastik parçası ders, plastik parçası, plastik plastik parçası, plastik plastik parçası derseniz ama ee, gerçekten pahalı aletler bunlar. Evet, e, sağ tarafın sağ, sağ tarafın vidalarını da atalım. Sağ tarafın vidalarını da atalım. Vidası. Bir de burada dikkat eder, başta söylemeyi unuttum. Dikkat ederken e, tornavidayı da değiştirdik bu arada. Dikkat ederken şuna dikkat etmeniz lazım. Eğer e, vidalar hakkında çok bilginiz yoksa bakın sağa vidaları attık, sola vidaları attık. Sağ üst, sol üstte vidaları attık. Dikkat etmeniz gereken şey, eğer vidaların yerini çok iyi bilmiyorsanız, e, işte şu vida şuraya gelecek, bu vida buraya gelecek bilmiyorsanız ön çerçeveyi de söke, ön korumayı da sökelim. Çerçeveyi takmadan o ön plastiği çıkarmamız lazım. Yoksa kenarlarda o bant izleri kalır. Ne diyorduk? İşte vidaları Vidaları belli alanlara koymanız lazım ki işte unutmayasınız. E, çünkü mesela sağ alt menteşenin vidasını atarken oraya büyük vida attığınızda bu sefer ön çerçeveyi kapattığınızda ön çerçeve oturmayacak. O vida, vidanın sırtı ön çerçevenin oturmasını engelleyecek. Bu da dışarıda kaba bir görünüş sağlayacak. Ayrıca e, vida yuvasına haddinden uzun vida attığınız için o vida yuvası aç kapıda belli arkaya belli bir basınç uygulayacak. Ya kapağı delecek ya vida yuvasının e, plastikten ayrılmasına neden olacak. Ön çerçeveyi bu menteşe e, koruması mı diyeyim artık. Menteşe kapaklarına hafif kastırarak içeri atıyoruz. Biraz zorlanab bu işte biraz zorlanabilirsiniz. Evet, oturtturduk ön kapakları, ön menteşe korumalarını. Şimdi bu kapak ön çerçevenin tamamen böyle dikdörtgene dönecek şekilde çıt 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 edene kadar tek tek sokuyoruz. Sokarken de bakıyoruz ki arkada sıkışan, özellikle şu alt kısım, şu an yaptığım kısmı e, herhangi bir sıkışma var mı yok mu, ona bakıyoruz. E, evet, ProBook, H P ProBook modelinin ekranı bu şekilde değişmiş oluyoruz. E, önemli olan e, fazla kaba davranmadan, fazla yumuşak davranmadan ekranı değişmek. E, teknoloji teknik nokta com olarak e, bir eğitim videosunun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz e, kanalımıza abone olabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. E, ne kadar çok paylaşırsanız bizi o kadar çok mutlu edersiniz. Daha da önce belirttiğim gibi biz burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, bize destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Size iyi günler diyorum. Teknoloji teknik nokta com.